Sevgili çocuklar merhabalar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün matematik dersi yapacağız. Matematik dersindeki konumuz e, doğru, ışın ve açının ne olduğunu öğreneceğiz. Doğru demek e, bizim bildiğimiz manada işte yalan söylememek falan değil tabii ki. Doğru noktaların birleşip e, sonsuza kadar uzaması veyahut da gitmesi anlamına gelir. Doğru modelinden e, bahsedersek mesela doğru modeli nedir çocuklar? Doğru modeli e, yollar doğru modelidir. E, iki ucu açık olan ip doğru modelidir. Yani iki tarafı da şöyle göstermek istersek çocuklar, iki tarafı da uzayabilen, iki tarafa da gidebilen modellere doğru modeli diyoruz. Işın ne demek? Işın bir tarafı kapalı, bir tarafı açık olan modeldir. Yani şu şekilde mesela ee, örnek vermek gerekirse bir tarafı kapalı, mesela annelerimizin e, hani kazak filan ördükleri miller var ya, onun bir tarafı kapalıdır. Yani şu şekildedir çocuklar. Şöyle yapalım. Şu şekilde bir mil düşünelim. Bir tarafı kapalı olup bir tarafı açık olursa, yani bir tarafa doğru gidiyor olursa biz buna ışın diyoruz. Doğruda iki tarafa da gidebiliyordu. İki tarafı da açıktı. Işında sadece bir tarafı açık. Peki açı ne çocuklar? Açı iki tane çizginin kesiştiği açıklıktır. Şöyle yapalım. İki tane çizgi derken burada iki tane açı oldu. İki tane de olabilir gerçi de. İki çizginin birleştiği yer. Şurası, bu açıklık, bu açıklığa biz açı diyoruz çocuklar. Açılar çok farklı da olabilir. Mesela buradaki açıklık birazcık fazla oldu değil mi? Şöyle olabilir mesela. Şurası da açıdır. Ama bu açı birazcık dar oldu değil mi? Burası biraz geniş oldu. Burası biraz dar oldu. Evet, tekrar etmek gerekirse çocuklar, bugünkü konumuz şu. Doğru nedir? Işın nedir? Açı nedir? Onları öğreneceğiz. Tekrar edelim. Doğru, iki tarafı da açık olan, iki tarafa da gidebilen çizgiye doğru diyoruz. Ya da eşyaya, fark etmez. Işın bir tarafı kapalı, bir tarafı açık olan e, şekildir. Açı ise iki çizginin kesiştiği yerdeki açıklıktır. Evet. Şimdi çocuklar bu konuyu Morpa Kampüs'ten Morpa Kampüs'ten e, bakacağız. Konu başlığımız şu. E, biliyorsunuz üçüncü sınıf matematik beşinci ünite e, geometride temel kavramlar konusunda geçen hafta noktayı tanıyalım, sembollerle gösterip adlandıralım konusunu işlemiştik. Bugün ise doğruyu, ışını ve açıyı tanıyalım konusunu açtım.
Doğruyu, ışını ve açıyı tanıyalım.
Her iki yönde sonsuza kadar uzadığı düşünülen düz çizgi şeklindeki noktalar kümesine doğru denir. Doğruyu bir modelle gösterelim. Bir lastiği iki ucundan tutup iki yönde çekelim. Lastiği iki yönde de istediğimiz kadar uzatabildiğimizi düşünelim. Bu durumda lastik bir doğru modeli olur. Doğru modelini çizerek gösterelim. Cetvel kullanarak düz bir çizgi çizelim. Bu çizgiyi modelde kullandığımız lastik gibi düşünelim. Çizginin uçlarına lastiği uzattığımız yönleri gösterecek şekilde birer ok çizelim.
Doğruyu başka bir modelle gösterelim. Görseldeki tren rayının her iki yönde istediğimiz kadar uzadığını düşünelim. Bu durumda ray bir doğru modeli olur. Bu doğru modelini çizerek gösterelim. Cetvel kullanarak düz bir çizgi çizelim. Bu çizgiyi modeldeki ray gibi düşünelim. Çizginin uçlarına rayların uzadığı yönleri gösterecek şekilde birer ok çizelim.
Birlikte cevaplayalım.
Hangi renkle çizilen şekil bir doğru modelini göstermek için kullanılabilir?
Evet, gördüğünüz gibi çocuklar bu bir doğru modeli değil, zikzak. Bunun da bir tarafı kapalı. Bunun iki tarafı da açık. İki taraftan da uzatılabilir. O zaman
Mavi şekil bir doğru modelini göstermektedir. Diğer şekilleri inceleyelim. Pembe şekildeki çizgi düz değildir. Bu şekil bir doğru modelini göstermez. Yeşil şeklin iki ucunda nokta vardır. Oysa doğrunun her iki yönde sonsuza kadar uzadığı varsayılır ve bu durum çizginin uçlarına çizilen okla gösterilir. Bu şekilde bir doğru modelini göstermek için kullanılamaz.
Sadece bir yönde sonsuza kadar uzadığı düşünülen düz çizgi şeklindeki noktalar kümesine ışın denir. Işını bir modelle gösterelim. Bir makaradaki ipi ucundan tutup çekelim. Makaradaki ipi çektiğimiz yönde istediğimiz kadar uzatabildiğimizi düşünelim. Bu durumda ip bir ışın modeli olur. Işın modelini çizerek gösterelim. Cetvel kullanarak düz bir çizgi çizelim. Bu çizgiyi modelde kullandığımız ip gibi düşünelim. Çizginin bir ucuna ipi uzattığımız yönü gösterecek şekilde bir ok çizelim.
Işını başka bir modelle gösterelim. Şerit metrenin ucundan çekip metreyi uzatalım. Metredeki şeridi çektiğimiz yönde istediğimiz kadar uzatabildiğimizi düşünelim. Bu durumda şerit bir ışın modeli olur. Bu ışın modelini çizerek gösterelim. Cetvel kullanarak düz bir çizgi çizelim. Bu çizgiyi modelde kullandığımız şerit gibi düşünelim. Çizginin bir ucuna şeridi uzattığımız yönü gösterecek şekilde bir ok çizelim.
Evet çocuklar, yani buradan uzamıyor, buradan bir tarafa gitmiyor. Bir taraflı gidiyor. Bir taraflı giderse ışın, iki taraflı giderse doğru diyoruz.
Birlikte cevaplayalım.
Hangi renkle çizilen şekil bir ışın modelini göstermek için kullanılabilir?
Evet. Ee, bu doğru olmadığı için, yani düz olmadığı için bu zaten olmaz. Şu doğru modelidir çocuklar. Bu da ışın modelidir. Bir tarafı kapalı, bir taraftan uzayabiliyor.
Yeşil şekil bir ışın modelini göstermektedir. Diğer şekilleri inceleyelim. Mavi şekildeki çizgi düz değildir. Bu şekil bir ışın modelini göstermez. Mor şeklin iki ucunda da ok vardır. Bu oklar çizginin iki yönde de sonsuza kadar uzadığını göstermektedir. Oysa ışının sadece bir yönde sonsuza kadar uzadığı varsayılır. Ve bu durum çizginin uzadığı yönü gösteren ucuna çizilen okla gösterilir. Bu şekil de bir ışın modelini göstermek için kullanılamaz. Bu şekil bir doğru modelidir.
İki yönde sınırlı olan düz çizgi şeklindeki noktalar kümesine doğru parçası denir. Doğru parçası doğrudan alınan bir parça gibi düşünülebilir. Bir doğru çizelim.
Bu doğrunun bir bölümünü kesip aldığımızı düşünelim. Doğru parçasını bir modelle gösterelim. Makaradaki ipten bir parça keselim. İp parçasını düz şekilde tutalım. Bu ip parçası
Evet çocuklar, ee, makaradan hani uzattığımız zaman bir taraf sürekli gidiyordu ya, onun için biz ona ne diyorduk? Işın diyorduk. Fakat iki tarafını da kestiğimiz zaman ne yaptı? Doğrunun bir parçası oldu. Yani uzayıp giden bir doğrunun bir parçasını almış olduk. Onun için de biz bu iki tarafı da kapalı olan, iki tarafı da kapalı olan, kesilmiş olan kısma doğru parçası diyoruz. Doğrunun bir parçası yani.
bir doğru parçası modeli olur. Doğru parçası modelini çizerek gösterelim. Cetvel kullanarak düz bir çizgi çizelim. Çizdiğimiz çizginin başlangıç ve bitiş yerlerini nokta koyarak gösterelim.
Unutmayalım.
Doğrunun başlangıç ve bitiş noktası yoktur. Doğrunun iki yönde sonsuza kadar uzadığı kabul edilir. Bu nedenle bir doğrunun uzunluğu ölçülemez. Işının başlangıç noktası vardır ancak bitiş noktası yoktur. Işının bir yönde sonsuza kadar uzadığı kabul edilir. Bu nedenle ışının da uzunluğu ölçülemez. Doğru parçasının hem başlangıç hem de bitiş noktası vardır. Doğru parçası iki yönde de uzamaz. Sabit bir uzunluğu vardır. Bu nedenle her doğru parçasının uzunluğu ölçülebilir.
Evet. Ben e, şöyle söyleyeyim çocuklar. Doğru iki taraflı da uzadığı için herhangi bir uzunluğu yoktur. Işın bir taraflı uzadığı için herhangi bir uzunluğu yoktur. Yani bunun nereye kadar gittiğini bilmiyoruz. Onun için ölçemeyiz. Şuranın nereye kadar gittiğini bilmiyoruz. Onun için ölçemeyiz. Ama burası burada başlıyor, burada bitiyor. Şu burada başlıyor ama nerede bittiği belli değil. Yani çocuklar, doğru ve ışın parçasının uzunluğu yoktur, bilinmez. Ama doğru parçasının uzunluğu buradan buraya kadardır.
Birlikte cevaplayalım.
Görselleri inceleyiniz. Sizce bu görsellerin ortak özelliği nedir?
Evet. Bakalım neymiş çocuklar.
Birinci görseldeki çocuğun açık olan koluyla gövdesi arasında bir aralık vardır. İkinci görseldeki dizüstü bilgisayarın ekranıyla klavyesi arasında bir aralık vardır. Üçüncü görseldeki makasın bıçakları arasında bir aralık vardır. Dördüncü görseldeki saatte akreple yelkovan arasında bir aralık vardır. Bu görsellerde gösterdiğimiz aralıkların her biri bir açı örneğidir.
Unutmayalım.
Oluşan her aralık açı örneği değildir. Bir aralığın açı örneği olabilmesi için iki ışın veya iki doğru parçası modeli arasında olması gerekir. Örneğin kolumuzu yana doğru açtığımızda gövdemizi ve kolumuzu birer doğru parçası modeli olarak düşünebiliriz. Bu durumda gövdemizle kolumuz arasında oluşan açıklık bir açı örneği olur. Bir teli C harfi şeklinde bükelim. Telin arasında oluşan açıklık açı değildir. Çünkü açıklığın iki yanındaki teller eğri olduğu için ışın veya doğru parçası modeli değildir.
Evet. Burada bir çizgi olsaydı o zaman açı olurdu ama bir çizgi, yani doğru parçası veya ışın gibi böyle bir çizgi olmadığı için burada açı oluşmamıştır çocuklar.
Seda parmaklarıyla bazı harflerin modellerini yaptı. Bu harf modellerindeki açıları gösterelim. V harfini gösterdiği modelde bir açı örneği vardır. L harfini gösterdiği modelde de bir açı örneği vardır. M harfini gösterdiği modelde üç açı örneği vardır. bir, iki, üç.
Sıra sizde.
Siz de parmaklarınızla harf modelleri yaparak açı örnekleri oluşturunuz.
Tabi bu arada şunu da söylemem lazım çocuklar. Ee, şöyle söyleyelim. Bir açının diyelim ki V harfi dedi. Şurası da açıdır. Şurada açı olabilir. Şurada açı olabilir. Şurada olabilir çocuklar. Yani illaki e, aşağıdan alacağız diye bir kanun yok. Ama genelde e, aşağıdan alınır.
Şekilleri inceleyip açı örnekleri bulalım. Yeşil şekilde bir açı örneği vardır. Mor şekilde üç açı örneği vardır. bir, iki, üç. Turuncu şekilde altı açı örneği vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sıra sizde.
Siz de kareli bir kağıda bir dörtgen çizip bu şekildeki açı örneklerini gösteriniz.
Evet çocuklar, konu anlatımı bitti. Sorulara geçelim.